Borsa rehberine hoş geldiniz. Yatırım dünyasına profesyonel bir giriş yapmaya hazır mısınız? Bu videoda, borsanın temellerinden ileri düzey stratejilere kadar her şeyi öğreneceksiniz. Borsa nedir? Basitçe söylemek gerekirse, borsa, şirket hisselerinin alınıp satıldığı organize bir piyasadır. Yatırımcılar, şirketlerin küçük bir parçasına sahip olarak o şirketin büyümesinden ve karından pay alabilirler. Borsa, ekonominin nabzını tutan ve sermayenin en verimli alanlara yönelmesini sağlayan kritik bir kurumdur. Hisse senedi grafikleri, bir şirketin hisse değerinin zaman içindeki değişimini gösterir. Mavi çizgi günlük fiyat hareketlerini, turuncu çizgi ise hareketli ortalamayı temsil eder. Yeşil destek çizgisi, fiyatın altına düşmekte zorlandığı seviyeyi. Kırmızı direnç çizgisi ise fiyatın üzerine çıkmakta zorlandığı seviyeyi gösterir. Bu göstergeler, alım-satım kararlarında kritik öneme sahiptir. Borsanın kökleri 1602 yılında Amsterdam'da kurulan Hollanda Doğu Hindistan şirketine dayanır. 1792'de New York borsası kuruldu ve modern finansın temelleri atıldı. 1929 Büyük Buhran, risk yönetiminin önemini gösterdi. 1971'de Nasdaq, elektronik ticaretin öncüsü oldu. 2000'li yıllarda dijital devrim ve algoritmaik ticaret başladı. Türkiye'de ise Borsa İstanbul, 150 yıllık köklü bir geçmişe sahiptir. Boğa piyasası, fiyatların yükseldiği iyimser dönemleri temsil eder. Yatırımcılar geleceğe umutla bakar ve alımlar artar. Ayı piyasası ise fiyatların düştüğü, korku ve paniğin hakim olduğu dönemlerdir. Her iki piyasa türü de yatırım fırsatları sunar. Akıllı yatırımcı, ayı piyasasında al, boğa piyasasında sat prensibini uygular. Warren Buffett'in dediği gibi, başkaları açgözlü olduğunda korkun. Başkaları korktuğunda açgözlü olun. Risk ve getiri arasında doğru orantılı bir ilişki vardır. Hazine bonoları düşük risk ve düşük getiri sunarken, hisse senetleri orta risk ve orta getiri potansiyeline sahiptir. Kripto paralar ve opsiyonlar yüksek risk taşır ama yüksek getiri potansiyeli de sunar. Optimal portföy, risk toleransınıza uygun çeşitlendirilmiş yatırım araçlarından oluşmalıdır. Unutmayın, yüksek getiri beklentisi her zaman yüksek risk anlamına gelir.
Portföy çeşitlendirmesi, riski azaltmanın altın kuralıdır. Teknoloji, finans, sağlık, enerji gibi farklı sektörlere yatırım yaparak tek bir sektördeki kayıplardan korunabilirsiniz. İdeal bir portföy, hisse senetleri, tahviller, gayrimenkul ve nakit gibi farklı varlık sınıflarını içermelidir. Tüm yumurtaları aynı sepete koymayın atasözü. Yatırım dünyasının en temel prensiplerinden biridir. Çeşitlendirme, uzun vadeli başarının anahtarıdır. Temel analiz, bir şirketin gerçek değerini belirlemeye çalışır. Fiyat, kazanç oranı, şirketin ne kadar pahalı olduğunu gösterir. Özkaynak karlılığı, şirketin ne kadar verimli çalıştığını ölçer. Borç özkaynak oranı, finansal riskleri değerlendirir. Temettü verimi, düzenli gelir arayan yatırımcılar için önemlidir. Bu göstergeleri analiz ederek hangi hisselerin ucuz veya pahalı olduğunu belirleyebilirsiniz. Başarılı yatırımcılar her zaman rakamların arkasındaki hikayeyi okur. Teknik analiz, geçmiş fiyat hareketlerinden gelecek tahminleri yapar. Hareketli ortalamalar, trendin yönünü gösterir. MA20 kısa vadeli, MA50 orta vadeli trendleri takip eder. RSI göstergesi, aşırı alım ve satım bölgelerini belirler. 70 üzeri aşırı alım, 36 aşırı satım sinyalidir. Destek ve direnç seviyeleri, kritik dönüş noktalarıdır. Teknik analiz sanatında ustalaşmak, sabır ve pratik gerektirir. Grafikler yalan söylemez, sadece doğru okumayı bilmek gerekir. Yatırım psikolojisi, başarının yarısıdır. İyimserlikten euforiye, korkudan paniğe uzanan duygu döngüsü. Çoğu yatırımcının düştüğü tuzaktır. Herkes satarken almak, herkes alırken satmak cesaret ister. Panik anlarında soğukkanlı kalmak, başarının anahtarıdır. Duygularınızı kontrol edin, yoksa duygularınız sizi kontrol eder. Disiplinli bir yatırım planına sadık kalmak uzun vadeli kazancın garantisidir. Başarılı yatırımın 10 altın kuralı. Kaybetmeyi göze alamadığınız parayla yatırım yapmayın. Ki duygularınızla değil, mantığınızla hareket edin. Portföyünüzü çeşitlendirin. 4. Uzun vadeli düşünün ve sabırlı olun. 5. Araştırma yapmadan asla yatırım yapmayın. Stop loss kullanarak kayıplarınızı sınırlayın. 7. Panik satışlardan kaçının. 8. Düzenli yatırım yapın. 9. Kırmızı realizasyon yapmayı unutmayın.
Sürekli öğrenin ve kendinizi geliştirin. Borsa rehberinin sonuna geldik. Öğrendiklerinizi uygulayarak bilinçli bir yatırımcı olabilirsiniz. Unutmayın, borsa bir maraton, sprint değil. Sabır, disiplin ve sürekli öğrenme ile başarıya ulaşabilirsiniz. Başarılı yatırımlar dileriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.